Evet. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Ben tırağı çıkarttım. Bu küçük contaları takmak için. Şunları buraya takmak için. Fakat şöyle göstereyim. Buraya takmak için. Nerede? Şuraya takmak için. Fakat şöyle bir sorun var. Şimdi bunların önce bir sırası var. Girme sırası var bunların. Şimdi bunlar birkaç parçadan çıktı. Şöyle göstereyim. Bir. Nerede? Heh. Şu mu? Şu aynen. Şöyle hatta dur kucağımda göstereyim. Şöyle bir parça. Bir parça burada. Bu. Burada. Heh. Bunun üstüne bir tane şundan yine. Bir tane koca bir parça. Ona benzer küçük bir parça. Ve hepsini kapatmak için bir tane şöyle. Bunların bir sırası var. Ve şöyle bir sorun var. Burada gördüm. Bu. <clears throat> İşte daha demin denedim. Yarım saat olmadı. Niye? Çünkü bu tek başına yapılacak bir şey değilmiş. Şu gördüğün bu. Burası. Bu şöyle. Daha demin bu haldeyken sıkıştırmaya çalışıyordum. Olmuyordu fakat bu içe doğru girebiliyormuş. Bir tık daha çıkabiliyormuş. Onu deneyeceğim şimdi. Bismillah. Şimdi sırası. Diğerinden bakacağım. Diğerini çıkartmadım daha. Şundan bakacağım. Çıkartmadım daha bunu. Kim o? Ne yapıyorsun?
Geliyor.
Derse?
Evet.
Yok ya, ben bunu bozdum. Bunu tamir etmem lazım.
Tadilat.
He?
Tadilat diyor.
Vallahi tadilat tamirat.
İyi, sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Biz kaçıyoruz.
Bay bay. Şimdi mesela şu an yanlış koydum. Tamam. Önce geniş olan, sonra büyük olan. Bak bu haldeyken üstüne tırağı kapatacağım. İçinde conta varken tırağı kapatıyorum. Bu diğer parçayı koyup üstüne koyup bu demiri de koyduktan sonra kapanmıyor. Yetmiyor. Bak göstereyim, bak yetmiyor. Nerede? Yetmiyor. Yapmak için ne lazımmış? Bunu bir tık daha kaldırıp şöyle. Şunu bir tık daha kaldırıp öyle yapacağım. Bunun için bana bir kişi lazım. <laughs> Bak sorun ne biliyor musun? Böyle durması lazım. Ama böyle duruyor. İçinden. Bak. Bu bir tık daha... Hayır dur. O kadar bastırma. O kadar bastırma. Bekle, ne oluyor şu an? Bak şu içe düşüyor. İçe düşmemesi lazım. Şunu bir tutabilecek mi? Ama tutarken ben bunu nasıl koyacağım bilmiyorum. Yukarıdan
Cımbızla
cımbızla tutacağım da üstüne bunu koymam lazım benim. Bunu nasıl koyacağım üstüne?
Bu düşmeden şunu bir tutabilsem. Hani şuradan alttan küçük bir tutuş parmağı. Bırak bakayım. Yine düştü ikisi. Ben şöyle yapsak olmuyor mu? Düşüyorsun gibi. Hadi hadi abi, bırak kendini bana. Ver kendini. Of. Salak saçma bir iş ya. Çok minik bir etki ama işe yarıyor biliyor musun? Yani onun çıkması lazım.
Dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur.
Sorun o yani. Tüm sorunu onu halledersen bitecek.
Şunu alttan şöyle değiyor mu? Şunu.
Bak bunu koyayım sonra. Ben durdurayım da. Aynen şu an yaptım sayılır. Bir tık. Sadece işi döndürmesi kaldı. İçeri doğru şu şekilde. Bir tane döndürdüğüm zaman tamam. İçinde conta yok diye çok korkacağım. Bu contası da varmış. Tamam. Sırası da tamam. Her şey tamam bir halde, mükemmel. Yani şöyle. Sadece döndürmesi kaldı. Yaşasın. Uf. Tamam. Çok mutluyum şu an. Artık ayarını kendime göre yapacağım. Evet abi. Yer çekiminden yardım alarak çok zordu. Şimdi diğerini çıkartacağım. Aynı şey zaten, çıkartak. Sadece conta değiştirme. O kadar yani. Bye.